Bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Pazar, saat şu anda yirmi iki. Yani günün bitmesine iki, iki saat falan kaldı. Bu haberi ben duyduğumda ilk başta inanmak istemedim. Sosyal medyada duydum çünkü. E, sosyal medyada da biliyorsunuz güvenilmez. Çünkü şöyle bir web sitesi haberlerine bir baktığımda bu haberi görmemiştim. Sonra bu haberi gördüm bir web sitesinde, bir e, gazetenin e, internet sitesinde ve kıyıda köşede bir yerde gördüm. Bir başka siteye gittim. Orada neredeyse yok, hiç, hiç göremedim. Neredeyse bırakın, o, o haberi göremiyorum. Gördüğüm yerde de kıyıda, kıyıda köşede bir yerde gördüm. Ama şimdi kendim internetten aradım ve baktığım yer w w w nokta resmi gazete nokta gov nokta t r, yani resmi gazetenin yayınlandığı, yayın, yayımlanan resmi gazetenin internette okunabildiği yer. Ve haber doğru. Bugün bir bayram hediyesi aldık. Haberimiz şudur. E, hatta en baştan şöyle okuyayım. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Hukuk ve Mevzuat Genel Müdürlüğü'nce yayımlanır. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi Pazar, sayı otuz bir bin yüz otuz altı, Yürütme ve İdari Bölümü diyor. Cumhurbaşkanı kararları diyor. Karar sayısı iki bin beş yüz altmış sekiz. Tamamını okumayacağım. Ee, vesaire vesaire. Kanunun mezkür maddesi gereğince karar verilmiştir diye bir şey var. Bir kanun var. Karar diyor altında. Kararın E bilmem ne bilmem nesinin E bendi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Çünkü önemli değil. Hani yani isterseniz okursunuz. Şimdi gidin resmi gazete zaten şöyle aratın. Gidin iki bin beş yüz altmış sekiz yazılı ya da numaralı karar deyin. Karşınıza çıkıyor. E bendi şunu okuyorum. Kambiyo muamel, muamelelerinde satış tutarı üzerinden yüzde bir diye de değişiklik devam ediyor. Zaten geri kalanı istisnalardan bahsediyor. Madde iki. Bu karar yirmi tarihinde, yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Bugün resmi gazetede yayınlanan bu karar şu demek oluyor. Bildiğiniz gibi biz bir yıldır döviz işlemlerinde, döviz alırken mesela bir vergi ödüyorduk. Bu vergi geçtiğimiz Mayıs ayında gelmişti. Yani bir yıl önce tamamen gelmişti. Ve binde bir bir vergiydi. Yani siz gidip de dolar almak isterseniz, diyelim bin dolar almak istiyorsanız bir dolarlık vergi veriyordunuz. Yani bu sizin ödeyeceğiniz paradan kesiliyordu. Yani siz o gün mesela bankadan bin dolarlık e, Türk lirasıyla bir alım mı yapacaksınız? Bir yatırım mı yapacaksınız? O bin doların o günkü kurundan, yani bankanın satış kurundan o parayı ödüyorsunuz. Bir de o yaptığınız alımın binde biri kadar Bir de ücret ödüyordunuz. O da aslında vergiydi ve devlete giden bir vergiydi. Bu binde birdi. Sonra yanılmıyorsam Aralık ayında kambiyo vergisi binde ikiye çıkarıldı. Yani her işte bin dolarda artık bir dolarlık vergi değil iki dolarlık vergi ödüyordunuz. Ve bugünkü kararla tekrar E bendinin o cümlesini okuyorum. Kambiyo muamelelerinde satış tutarı üzerinden yüzde bir. Yani eskiden binde iki olan o verginin oranı bugün resmi gazetede yayınlanan ve şu andan itibaren, bugünden itibaren geçerli olan şekliyle artık binde iki değil yüzde birlik bir vergi. Yani diğer bir deyişle dolar alıyorsanız mesela siz artık binde iki değil yüzde birlik bir vergi ödeyeceksiniz. Bu da bin dolarda on dolar ödüyor. on bin dolar almak istiyorsanız yüz dolar ödüyorsunuz. yirmi bin dolar almak istiyorsanız iki yüz dolar ödüyorsunuz. Şu hesabı yaptım mesela, ne kadar bir şeye karşılık gelir dedim. Mesela diyelim bugün dolar altı nokta sekiz. Siz de altı nokta sekizden dolar alacaksınız. Eğer bunun yüzde biri kadar daha fazla para verirseniz sizin aslında doları aldığınız rakam altı nokta sekiz çarpı bir nokta sıfır bir altı nokta sekiz altı sekiz olacak. Yani siz eğer devlete bir vergi ödemiyorsanız, diyelim bankanın da satış kuru altı nokta seksen ise ve altı nokta sekiz yüz ise bu kadar dolar alacakken altı seksenden almak yerine artık altı seksen neredeyse yediden almış oluyorsunuz. altı seksen yerine altı seksen yedi oluyor. Bakın. Yani şu aralar işte altı seksen seksen bir civarında falan gidiyor. Yani siz e, artık o orada yazan, o serbest kurda yazan rakama ciddi bir miktar üzerine ekliyorsunuz bugünden itibaren. Ve bunu üstelik bayramın birinci günü öğreniyoruz. Ve bildiğiniz gibi bu bayramda birçok gazete zarar edeceği için bayramda fiziksel olarak gazete çıkarmama kararı aldı. Çünkü o gazeteler insanlara ulaştırılmayacak, satılamayacak dediler. Ve bugün yani web sitelerindeki falan haberler bir şekilde güncelleniyor ama yani aslında e, haber yapılmaya çok da çalışılmayan bir gün yani. Bayram işte yani herkesin e, hani çalışmadığı bir gün yani. Ve bu karar dün alınmış ve bugün ya da dün imzalanmış, onaylanmış ve bugün yayınlanıyor. Bayramın birinci gününe denk getiriliyor. Yani burada iki tane sorun var. Bir tanesi, Siz artık şunu göreceksiniz. Döviz alırken, dolar alırken, euro alırken, altın için geçerli mi bilmiyorum bu, olabilir. Emin değilim. Alırken siz artık daha fazla vergi vereceksiniz ve bu vergiyi düşünmeye başlayacaksınız. Yani o hani dövizin rakamları, işte doların rakamı, euronun rakamının üzerine artık daha da bir fazla rakamları düşüneceksiniz alırken. Yani diğer bir deyişle alırken daha bir tereddüt edeceksiniz. Çünkü dolar alırsınız, çok az çıkar, çok az iner. Artık yani al sat yapmak çok çok daha zor olacak. Yani döviz, döviz alan bir insan hani artık günlük falan işlem falan yapmak diye bir şey neredeyse kalmayacak demek bu. Haftalık bile kalmayacak. Aylık belki, yani hani alayım da işte bir ay sonra çıkacak diye düşünürseniz yüzde birlik bir fark zaten cebinizden çoktan çıkmış oluyor bu vergiden dolayı. Yani dolar bugün aldınız, bir ay sonra yüzde bir değer kazandı. Bu da hani sizin e, bugün sat, satın aldığınız ve daha sonradan alacağınız fiyata göre yüzde bir. Yani aslında o yüzde ikilik falan gibi bir şey olur ya da daha fazla olur. Ama e, yüzde birin de vergiye vereceğiniz için elinize bir şey geçmeyecek. Yani diğer bir deyişle doları kısa sürede tutmanın, alım satmanın ülkede neredeyse hiçbir faydasının olmayacağı gösterilmeye çalışılıyor bununla. Bakın şöyle konular vardı işte bankadaki paraya el mi koyulacak falan filan. Hayır, bankadaki paraya el konulmuyor. Ama paranın akımına, paranın değiş tokuşuna çok büyük bir sınırlama getiriyor. Döviz bildiğiniz gibi ülkemizde çok takip edilen bir e, bir yatırım cinsi, bir para şekli. Ve bununla artık insanlar dövize geçerse dövizden kolay kolay çıkamayacaksınız. Ha, çünkü bakın acayip bir e, hemen sizden bir vergi alınıyor ve biz hemen bir zarara giriyorsunuz denmiş oluyor. Yani döviz alım satış işlemlerine büyük bir engel teşkil edecek bu. Burada ikinci nokta da böyle bir karar alınacağının öncesinde ben açıkçası haberdar değildim. Ee, böyle bir haber alınacağının bir haberi gelmemişti. Ve üstelik bugün karar resmi gazetede yayımlandı. Doğru düzgün haberlerde görmüyorum. Ki bu da biraz da normal. Çünkü bugün bayram. Yani hafta içi falan değil. Herhangi bir hafta sonu da değil. Bugün bayram. Üstelik bayramın birinci günü. Yani insanların en çok hani çalışmayacağı, bir yere gitmeyeceği zaman. Zaten hani evdeyiz. Zaten bir taraflara gidemiyoruz ama Yani herkesin işi gücünü bıraktı. Ekonomistlerin falan işini gücünü bıraktığı bir gün. İnternete bakıyorum, YouTube'a bakıyorum. Her gün on tane dolar <laughs> videosu yapan insanlar bile doğru düzgün bugün video yapmamışlar. Çünkü bayram. Çünkü dolarla uğraşmıyorlar, ekonomiyle uğraşmıyorlar. Eminim yarın ve öbür gün bunun videolarını bayağı yapacaklardır. Yani artık dolar alıyorsanız çok ciddi bir şekilde o gün bir kayıp yaşıyorsunuz. Dolar alıyorsanız, euro alıyorsanız, sterlin alıyorsanız ve o kaybınızı telafi etmeniz için bayağı bir zaman geçmesi gerekiyor. Bununla alsat işlemleri engelleniyor. Tabii işlemler engellendiği için devletin hani aslında artık vergi aldığı için ve bu vergi binde birden binde ikiye çıkarılmıştı e, yanılmıyorsam geçtiğimiz yılın sonunda. E, bu vergi çok daha arttığı için insanlar hem alım satımlarını azaltacaklar ama yine alım satım olacaksa, yine alınacaksa yani devlet daha çok gelir sahibi olacak. Büyük ihtimalle devlet bunun hesabını yapmıştır. Ama zaten burada önemli olan devlete gelir olup olmaması değil. Yani ben burada devletin aa bir sürü kasamız dolacak şimdi bir sürü vergi e, gelecek bize diye bize düşündüğünü zannetmiyorum. Burada önemli olan bu işlemlerin kısıt, kısıtlanmaya çalışması. Ve bu beni tedirgin ediyor. Bakın bugün dolar bankaya koyduğunuzda yüzde sıfır nokta iki falan faiz veriyor. Yani hiçbir şey. Yani bin dolarınız varsa diyelim ve bankaya faize koyarsanız bir yıl sonra o bin dolarınız bin iki dolar oluyor. Sizden alınan vergi eskiden yüzde sıfır nokta iki iken yüzde bir oldu. Yani sizin sadece doların rakam, yani sizin hesabınızdaki dolar rakamının e, bu vergiyi karşılaması bugünkü faizler böyle devam ederse ki yüzde sıfır nokta iki genelde devam edecek gibi görünüyor, beş yıl sürüyor. Yani siz bugün dolar aldınız. Dolar alırken yüzde birlik bir kaybınız oldu ve doların faiziyle, döviz hesabının faiziyle bunu böyle telafi etmeniz dört yıl veya beş yıl, işte sıfır nokta yirmi beş ise mesela dört yıl, sıfır nokta yirmi ise beş yıl sürüyor. Ha diyeceksiniz bir saniye, zaten doların fazla e, faizi yoktu. Eskiden yüzde birdi, yüzde iki idi. O faizler bayağı düştü. Çünkü e, doların dolar hesabının bankaya e, bildiğim kadarıyla e, o hesapların açık olmasının yükü bankalara arttırıldı. Ve şimdi dolayısıyla bankalarda faizleri aşağı çektiler. Ki zaten Türk lirası faizleri gittikçe aşağı inerken hani doların, dövizin faizinin olmasını zaten beklemezdiniz. Bir de üzerine böyle bir vergi geliyor. Şunu düşünmeye başlamaz mı insan? Ya ben doları, euroyu bankada ne diye tutayım?
Nasıl olsa aradan yıllar geçse bile yüzde bir faiz hiçbir şey. Doğru düzgün bir şey kazanmaz. bin dolarınız sizin dört yılda beş yılda on dolar kazanacak. dört yılda beş yılda elinize geçen on doların çok fazla şeyi olmaz, e, hesabı olmaz. Dolayısıyla döviz işlemlerinde esas yapılan şey dövizin, yani o doların, o euronun Türk lirası karşısında ne kadar değer kazanacağıdır. E zaten faiz de işlemiyor. Dolarınızı niye o zaman bankada tutasınız? Çekersiniz. Çünkü şu anda böyle oluyorsa ileride daha da belki kısıtlamalar getirilecek birçok şeye. E insan şunu düşünmez mi? Ya dolarımı ben çekeyim, yastık altına atayım, yastık altına dursun. E ne olur böyle olursa? Felaket olur. Yani birçok kişi böyle düşün, böyle şeyleri düşünmeye başlarsa, bankalara hücum ederse, bildiğiniz gibi bankalardaki para miktarları fazla değil. Yani bir gidip de ben bir on bin dolar çekeyim deseniz belki o gün çekemeyeceksiniz zaten şubeden. Çünkü o kadar zaten para yok. E insanların bu güvensizliği, bu işte şuradan vergi ödeyeceğim, buradan vergi ödeyeceğim, zaten faiz de gelmiyor. E, zaten bir karım da hani bankada tutmanın bir karı yok. Sadece tek karım doları alıp da doların değerlenmesi veya Türk lirasının aslında değersizleşmesi ise o zaman ne diye bankada tutayım diye düşünmeler gittikçe artacaktır. Ve bu e, bankaların mevduatlarındaki paranın çekilmesi piyasadaki paranın azalması olacaktır. Bu hiç de iyi sonuçlar doğurmaz. Yani eğer siz mesela bu bayramdan önce dolar aldıysanız tebrikler. Eğer bu bayramdan sonra dolar alacaksanız, ki ben öyle düşünüyordum, geçmiş olsun. Ve işin acı tarafı, geçmiş olsun diyorum ama halen daha tam olarak dolar almaktan caymadım. Yani altı seksenden mesela alacaktım. altı seksen yediden almış olacağım. Böyle bu vergili işte hani önceki vergiyle de altı seksen yerine altı seksen bir gibi hani binde ikilik vergi düşünüyorum. Şimdi de işte altı nokta seksen altı, altı nokta seksen yedi diye bir şeyden, bugünün kuruyla tabii bahsediyorum. Halen daha dolar alma cazibesi azalmış olsa da tamamen yok olmadı. Halen daha düşünebilirim yani altı seksen yedi çok da yüksek bir rakam değil. Çünkü yedilerin üzerine yine çıkacak diye düşünüp yine de dolar alabilirim. İşin acı tarafı da biraz o.
Evet, bundan sonra döviz yapmak isteyenlere geçmiş olsun. Bundan sonra döviz yapmak isteyenler e, daha çok dikkat, dikkatli düşünmek zorunda kalacaklar. Ve artık bankada para tutayım mı tutmayayım mı diye açıkçası insan düşünüyor yani. Çünkü zaten bir şey değil, yüzde sıfır nokta iki, sıfır nokta yirmi beş bir şey değil. Çekeyim, yastık altı yapayım, nasıl olsa bende olsun, cebimde olsun, güvende olsun diye de insan düşünmüyor değil yani. Ve bütün bu kararlar, bu beş kat, bakın yüzde beş yüz arttırılan vergi bayrama denk getirildi. Yani bayram hediyesi. Bugün günlerden yirmi dört Mayıs. Bayramınız kutlu olsun. Evet, bayramınız kutlu olsun.